Ben nasıl ineceğim şimdi oraya? İneceğim mi? Bilmiyorum, oradan çıkacak yerim var mı?
Kesin bir şey devirirsin sen şimdi.
He?
Herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Herkese.
Herkese amin inşallah.
Evet, bugün neredeyiz?
Değişik bir yer, salon.
Evet, unutmuştun değil mi burayı?
Evet. Mutfağın oldu.
<laughs> Bizim evimizde salon da varmış.
Evet.
Bugün değişik bir şey yapacağız.
Oyun oynayacağız ilk defa.
Evet, ilk defa ve kesin ben şey düşünüyorum. Bu oyundan sonra sen bana iki üç gün küseceksin, <laughs> trip atacaksın.
iki üç gün iyiymiş ya. Ben bir haftadan düşünmüştüm.
Evet. Bakalım neler olacak.
Evet, yine saatimiz gecenin ikisi bu arada.
Evet.
Alıştık biz iftardan sonra oturmaya.
Alıştık. Hafta sonları böyle oluyor.
Evet.
O zaman önce oyuna girelim mi yoksa avokadodan mı başlayalım açılışa?
Peki konumuz ne? Oyunumuz neydi? Konumuz oyun konu. Avokadodan başlayalım. Örüyordun geçen gün değil mi?
Evet.
Oo, çok büyük ve çok güzel olmuş. Benim olabilir mi?
Şöyle. Hayır, olamaz. Sizler için bir avokado yap.
Takipte kalın. En kısa zamanda güzel bir çekilişimiz sizi bekliyor.
Instagram Şüşünün renklerinden takip edebilirsiniz.
Ve Google'un eksilerinden.
Çekilişle ilgili orada açıklama yapacağım. Ee, beğenen mutlu olacak birine gider.
Evet inşallah.
O zaman
Kanalımıza abone olduğunuz için de teşekkür ederiz. Oyun neydi? Onu bir anlat.
kim daha iyi tanıyor muydu?
Evet, birbirimizi ne kadar tanıyoruz ya da tanımıyoruz.
Çok korkuyorum şu anda.
Videonun sonunda belli olacak tanıdığımız tanımadığımız. Ama bu sefer şey yapalım. Birbirimize o anda aklımıza gelen soruları soralım.
Ben hiç iddialı değilim bu arada.
En çok iddialı. Ama üstüne de kendi doğru cevaplarımızı yazalım.
Tamam. Ama nasıl?
Bakalım kandırıyoruz mu, kandırmıyoruz mu?
Kopya çekersin sen.
Ben hiç kopya çekmem.
Çekersin. Aramıza bir şey koymamız lazım. Ya da şöyle yaparız.
Çekmem çekmem.
Defter ya bu. Şöyle yazarım ben.
Olur.
Tamam.
Tamam. Öncelik kadınların.
İyi, hadi o zaman ne soralım?
Soru. Ama sormadan önce on yapan kazansın.
on yap. on tane soru soracağız.
on doğru bilen. Ya da üç tane bilen.
<laughs> on soru soralım.
<laughs> Hı.
Kim daha fazla bildiyse o kazansın.
Tamam. Kazanan ne olacak? Ceza var mı? Oo, oynamıyorum o zaman.
İlk defa oynuyoruz. Bak şimdi ceza yapmayalım.
Oynamıyorum o zaman.
İlk defa oynuyoruz.
Hı hı.
Bir dahakinde soruları da yazarız böyle. Bir fanusa atarız. Daha heyecanlı olur. Bir sürü soru sorarız.
Tamam.
Oradan çekeriz. Sonra cezalık böyle bir şeyler koyarız masaya. Şu anda masada cezalık bir şeyler yok yani.
Evet, ceza benim için kahve.
Kahve var, çikolata var. Birbirimizi ilk gördüğümüz gün tarih. Hatırlamıyorum.
Yılda olacak. Dedim ki ilk başa sen doğru cevabı yazacaksın. Alta düşündüğün cevabı.
Kendi sorduğum sorunun yılını sordu, söyledin ya. Faka bastın yani şu anda.
Evet. İlk önce bir kapat.
Üf, sıcak bastı bana. Keşke tişört giyseydim.
Tişörtten aklından gelseydi hangi tarih oldu?
Yok, öyle biliyorum yıl olarak.
He, hangi? Artık yazık söyleyebilirsin.
iki bin on dört.
iki bin on dört.
Yoksa iki bin on beş miydi onu hatırlamıyorum.
iki bin, tamam, iki bin on dört şey ne peki? Ay Mayıs.
Mayıs.
Ben de Mayıs diyorum ve
iki bin on beşti değil mi? Evet ya. iki bin on beşti.
Evet ve ben kazanıyorum. bir sıfır.
bir sıfır zaten senin kesin senin olacak hepsi yani. Ben, ben çok ben hatırlama şeylerinde çok kötüyüm çünkü.
Buraya bir çarpı koyar mısın sen? Hadi bilebileceğim bir soru soracağım sana.
Çok zor sorular sormayalım gerçekten.
Bilebilirsin bunu.
Saat olmuş iki.
Evlenme teklif ettiğim tarih. Bunu da bilemiyorsan şu anda avukat var mı aranızda?
Bir dakika. Ta, yılını so- yazacağız mı?
Yazacağız tabii, önemli olan yıllar. Yani gün, ay, yıl lütfen.
Ya hani hep şey.
Sen yazarsın bin dokuz yüz seksen üç diye.
O zaman sarma yediğimiz ilk gün falan mı diyeceksin acaba evlendikten sonra yılı?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Bir dakika. Bunu bilirim. Hayır.
Yılına yazdın.
iki bin on beş.
<laughs> on beş değil.
iki bin on bir, iki, üç. Nasıl ya? on ne ayrı, ayrıca arkadaşı on ne?
Sen
İkimiz de bilemedik. <laughs> Benim doğum günüm.
Sen Kasım, tamam, ben onu on diye düşündüm. Kasım on bir olacaktı o. Ama on beş ne, senin doğum gününden bir gün önce kutladım.
İnanmıyorum, doğum günü.
Ben şey, ikimize de çarpı.
Evet. Evet evet bir gün önceydi.
Ama ben yanlış yani. Bir yapacaktım.
Ben de ben de hat sonradan hatırladım. Doğum günümden bir gün önceydi. Hatta evlenme teklif ettiğimde doğum günüme saatler kalmıştı.
Evet.
Doğum günümle evlenme teklif ettiği günü aynı günde çıkardı.
Evet. Çok akıllıyım ama buraya niye on yazdım ben? Bunu doğru saysak.
Hayır.
Seninkini doğru sayarım. O zaman avukat var mıydı ikimize de?
Yok.
<laughs>
Cidden ya. Kendi kendimizi rezil ettik.
Ama bu on birdi ya. Ben çok emindim bunda.
En sevdiğimiz yemek.
Bunu da yukarı yazacağız. Sen kendi sevdiğin yemeği yazacaksın.
Tamam.
Alta benim sevdiğimi.
Tamam. Sen hayatta bilemem.
Vallahi hep en sevdiğim yemek, en sevdiğim yazalım, ondan sonra konuşalım.
Üstte kendimize.
Üstte kendim <laughs>
<laughs> Ya biz niye bu kadar benziyoruz?
Üstte ne yazdın?
Ay saçma sapan.
Ben üstte seninkini yazıyordum şu anda.
<laughs> Ben de kendiminkini ya. Bencilliğin bu kadar. Ben üstte kendiminkini. Tamam ya senin.
Evet, üstte kendimizinkini yazmamız gerekiyor.
Evet sen yanlış yaptın.
Ben evet.
Değiştir hadi. Altta da seninkini.
Tamam.
Dın dın dın. Hadi.
Sarma, mercimek çorbası.
Mercimek çorbası, pilav değil.
Tamam, mercimek çorbasını da seviyorum ama mercimek pilavı ben kahvaltıda yerim.
Hayır, mercimek çorbasını her gün içebilirsin. Senin sev... Ya hayır ya, pilav falan değil, mercimek.
O zaman bana, ama burada konumuz buydu.
Ama sen yanıltmacı yapıyorsun.
Hayır, ben pilav hastasıyım. Bilenler yorumlara yazsın.
Ya Allah aşkına olmaz ya, kabul etmiyorum.
Cart.
Ama senin ya bak benim anneme sor.
Sarma sarma işte.
Bak benim anneme sor, o bile mercimek çorbası der senin için.
Sarma. Ama, ama ben pilav. Ben pilav tercih ediyorum. En çok sevdiğimiz renk. Üstte neydi?
Üstte kendimizinkini.
Kendimizinkiydi. Bir tane yazabilir miyiz?
Ya bir şey söyleyeyim, sen arkaya bir şey mi yerleştirdin? Burada izliyor musun acaba?
Bir şey yazabilir miyim? İki tane yazabilir misin?
Hayır, bir tane. Bir tane yazacağız diyordum biraz önce.
Ama bu renkte iki tane.
Hayır. Bir, iki, üç.
Benim en sevdiğim beyaz, senin de siyah. Ya sen turuncunun T'sinden nefret edersin. Hayır.
Bu turuncu senin sevdiğin renk. Beyaz benim sevdiğim renk. Sen bunu aşağıya yazsaydın sen kazanacaktın. Ama ikimiz de çarpı
Ya tamam. Ben senin sevdiğin renk beyaz işte.
Ama yanlış yere yazmışım.
Ay pardon, senin sevdiğin renk siyahtı. İyi de sen siyah seversin, beyaz değil.
Ben iki tane renk olsaydı siyah yazacaktım.
Ya ama sen hep yanıltmacalı cevap veriyorsun.
Hayır.
Bu hile. En sevdiğimiz hayvan.
Oo, bu defter bana yetmez.
Ya ben hepsini seviyorum ama en çok sevdiğimiz.
Kendi sevdiğimi bilemedim ya. <laughs> Ben ne sevdiğimi senden öğreneceğim şu anda.
Bir, iki, üç. Benim sevdiğim ne?
Köpek.
Evet. Senin sevdiğin ne?
Köpek.
Hayır, maymun. Ben bildim. Kesinlikle ben bildim. Çünkü sen sürekli bana şempanze alalım mı, maymun alalım mı deyip deyip duruyorsun.
Yedi. Yedi.
Durmadan videolarını atıyorsun.
İyi de ben sana ayı alalım desem ayı mı çok seviyorum?
Hayır, maymunları sen çok seviyorsun. Ben kazandım. Bu kalem benim.
Hayır, ben kazandım işte.
Hayır.
Köpek köpek.
Hayır. Bilemedim.
Sen bilemedin.
<laughs> Ama sen hep farklı cevaplar veriyorsun. Lütfen haksızlığa uğradığımı yazar mısınız altına?
Hayır.
Hep hayat, hayatım boyunca hep böyle oldu. Her şeyde Gökhan'la.
Hayır, hep ben kazanıyorum. Hadi sana bileceğim bir soru sorayım.
Aman lütfettin.
Tamam. Hadi bunu da bilemezsen artık.
Eşyalarını topla ve getir.
Benim en çok sevdiğim film. Defalarca izlerim arka arkaya sıkılmadan. Sana da birkaç defa izletmiştim.
Şimdi, şimdi aklıma iki tane geldi.
Yani onun üst... Tamam, ikisini de yaz. Kabul edeceğim.
Diğerinin ismini hatırlamıyorum. Filmi hatırlıyorum.
Sen bir şey yaz. Yani onunla ilgili ipucu ver. Ben de kabul edeceğim. Daha ne yapayım? Ha.
Bir dakika, filmin adını hatırlamaya çalışıyorum.
Bak, bu soruyu sordun da ben ben sana bunun cevabını bilemiyorum.
Tamam. Tamam. Ama buraya sığmaz ki o. Neyse.
Sen film sevmiyorsun ki. Ben ne yazacağım?
Nasıl? Nasıl film sevmiyorum?
En çok sevdiğin film.
Ha, benim öyle en çok sevdiğim film yok.
E o zaman ne yapacağız? O zaman şöyle yapalım. Senin sevdiğin filmi de ben konusunu söyleyeyim sana. Sen de konulu. İçinde o olduğu filmleri seviyorum.
Ne kadar uyanıksın. Kapsam seninki.
Hı.
Benimki direkt odak.
Ama senin bir filmin yok da ondan.
Atış.
Tamam hadi ben kaybetmeye razıyım. Film yazacağım ama sen de film yazacaksın oraya.
Tamam tamam. Hayır hayır tamam tamam. Hadi tamam, senin dediğin gibi olsun tamam.
Tamam.
Sonra senin tribinle uğraşamam. Sen kazan.
Tamam. Hazır mısın?
Evet. Bir, iki, üç. Seninki ne? Söyle. Esaretin Bedeli bildim.
Bildin mi?
Köpekli hayvanlı ne ya?
İçinde köpek olsun, <laughs> hayvan olsun. Ne yazdın?
Romantik komedi dedim ben.
Yeşil Yol. Yeşil Yol ilk üçe girebilir ama.
Evet.
O zaman ben çarpı sen.
Nihayet ben kazandım.
Kaç oldu senin?
Bir oldu.
Benim üç mü?
Böyle hobi olarak yapmaktan en çok hoşlandığımız şey. Önce kendimizinki.
Yanlış cevap vereyim de gör. Hı. Yazayım buraya mantı açmak.
Renksiz Gogo. Hadi aç. Senin PlayStation. P S.
Evet. Evet bildin. Bakayım bana çevir.
Örgü, spor, yürüyüş ve benzeri çiçeklerle ilgilen.
İşte ilk önce <laughs> o listeye giremedim bile o.
Girer.
Nişan tarihimiz.
Hayatta hatırlamam.
Gün ve ay. Yıl istemiyorum.
Hayatta hatırlamam.
Gün ve ay.
Hayatta hatırlamam.
Evlilik yıl dönümümüz.
Onu hatırlarım.
O zaman nişan.
<laughs> Yavaştan oyunu uzattım. <laughs> Ya bilmiyorum, bunu sorma.
Tamam, günü istemiyorum. Ayını söyle.
Bence bildim. Ay bilememiş de olabilirim. <laughs> Ocak. Bilmişim işte. Ocak. Annemin kızı soy isminin üçüncü harfi.
Ciddi misin?
Şakaydı.
Kredi kartının şifresi.
<laughs> Zengin mümkün mü?
Seninkinin.
En çok gitmek istediğimiz yer. <laughs> En son gitmek istediğim bir yer böyle. Şu ara çok istiyorum.
Onu ben yazmayı bilmediğim için yazamadım.
<laughs>
<laughs>
Nasıl yazıldığını bilmediğin için.
Evet, şey tek katlı evler falan değil mi? O.
<laughs>
Bahçeli ev falan.
Bahçeli.
Orası değil mi?
Evet.
İşte onu ben bilemedim yaz.
Artık geçti. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Neymiş? Ben bildim. Sen Belek.
Evet, ne yazdım görmüyorum.
Bizim ne, ne house?
Tin House. Ama ben bilmiş Tin House olan bir yer.
Tin house.
Belek.
Tiny house.
Ben çarptım mı şimdi? Ama ben onu ama azıcık yarım artı alsaydım.
Sen çarpı. Hayır olmaz. Sen bana yaptığın haksızlıklara say bunu.
Hmm, sen şimdi gör.
Hmm. En sevdiğimiz atıştırmalık ıvır zıvır. Allah. Çiğdem cips. Çekirdek bu arada. İzmir'de çiğdem diyorlar ya.
İkimiz de kazandık.
Ne diyoruz? O zaman başka bir şey soralım.
Ya da berabere bitirelim bu yarışmayı.
Tamam.
Tamam. O zaman anlaştık.
Anlaştık. <laughs>
<laughs> Ben kazan. Biz kazandık. <laughs>
Hep ben, hep ben.
Evet. O zaman sahur yapalım artık. Çünkü sahur vakti geldi.
Bakın tatlı avokadomuzun çekilişini de yapacağız yakında. Onunla ilgili de lütfen Şüşünün renklerini ve Gogo'nun renksizlerini takip edin Instagram'dan.
Evet.
Buradan da abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz.
O kadar güzel ki yumuşacık.
Evet. O zaman bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Evlilik tarihimizi yazalım.
Bilemeyeceğimi mi sandın?
Bilemezsen artık bilmiyorum.
Hadi.
Bir, iki, üç.